Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay. Geçtiğimiz hafta Power Apps serisine başladık. Power Apps ile masraf uygulaması yaptık. Bu hafta Power Apps'e yeni başlayacaklara giriş videosu hazırladım. Bu videoda verilere bağlanıp bir uygulama oluşturacağız. Ardından uygulama nasıl paylaşılır öğreneceksiniz. Artık kanalda Power Apps videoları da olacak. Bu yüzden en temel video ile bir başlangıç yapmak istedim. Ayrıca Power Apps'te kullanabileceğiniz bazı araçlar ve ipuçları hakkında da bilgi vereceğim. İsterseniz anlatacaklarıma odaklanalım. Başlangıç için office nokta com'a giriş yapıyoruz. Office üç yüz altmış beş hesabınız yoksa hemen hesap oluşturabilirsiniz. Microsoft üç yüz altmış beş Developer programına kayıt olarak ücretsiz Office üç yüz altmış beş lisansı alabilirsiniz. Power Apps'e başlamanın en iyi yolu uygulama oluşturmak. Uygulamanızı oluşturmak için üç yolunuz var. İlk yol şablonları kullanmak. Şablonlu uygulamalar önceden oluşturulmuş, önceden yapılandırılmış uygulamalardır. Nereden başlayacağınız konusunda fikir arıyorsanız şablonlu uygulamaları kullanabilirsiniz. Fakat bu şablonları canlı ortamda kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Ancak ilham almak için şablonların nasıl çalıştığına bakabilirsiniz. Power Apps'e başlamak için ikinci yol verilerle başlamak. Bunlar Dataverse, SharePoint ve Excel. Tablo halinde verileriniz varsa başlangıç noktası bu üç kaynaktan biri olabilir. Ya da boş bir uygulamayla başlayabilirsiniz. Eğer sıfırdan bir uygulama geliştirecekseniz boş bir uygulamayla başlamanızı tavsiye ederim. Bugün başlangıç için SharePoint kullanacağız. Uygulamaların yüzde seksenini SharePoint kullanarak hazırlandığını söyleyebilirim. Excel ile neden başlamıyoruz sorusunu sorabilirsiniz. Excel ilk uygulamanız için harika bir kaynak fakat uzun vadede doğru bir veri kaynağı değil. O yüzden uygulamalarınızı S Q L, Dataverse veya SharePoint kullanarak hazırlamanızı tavsiye ederim. İş arkadaşlarınızla birlikte çalışacak bir uygulama oluşturmak istiyorsanız en başından itibaren SharePoint ile başlamanızı tavsiye ederim. Daha önce hazırladığım SharePoint listesini görüyorsunuz. Bu listeyi Mockaroo ile hazırladım. Benzer bir listeyi Mockaroo kullanarak siz de hazırlayabilirsiniz. Aynı listeyi oluşturmak isterseniz sütun adlarını görebileceğiniz ekran görüntüsünü paylaşıyorum. Her sütunun veri sütunu ve adını bilmek istiyorsanız not alabilirsiniz. Ardından Mockaroo ile veri seti oluşturup SharePoint listesine topluca yükleyebilirsiniz. SharePoint listesini kullanarak uygulama oluşturacağız. Power Apps ile ilgili geliştirme yaparken bu listeyi kullanacağız. Takip videoları için bu listeyi oluşturmanızı tavsiye ederim. Başlangıç için SharePoint'i seçiyorum. Daha önce benim gibi bağlantı oluşturduysanız SharePoint sitesini seçin. Ardından kullanıcılar listesini seçiyorum ve bağlantı düğmesine basıyorum. Bağlantı ile beraber Power Apps bir uygulama oluşturmaya başladı. Bu işlem yaklaşık on saniye sürebilir. on saniye ardından işlevsel bir uygulama yaratacak. Harika, kullanıcılar adında bir uygulama oluştu. Ardından ilk yapmamız gereken işlem uygulamayı kaydetmek. Bunun için dosyaya gidiyoruz. Uygulamaya bir ad verelim. İlk Power Apps uygulaması yazalım ve kaydete basalım.
Power Apps Studio bilgisayarda çalışan bir uygulama değil. Her şeyi tarayıcıda yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Power Apps her iki dakikada bir otomatik olarak yaptıklarınızı kaydedecek. Böylece herhangi bir kaybınız olmayacak. Yanlışlıkla tarayıcıdaki oturumunuzu kapatırsanız yaptıklarınızı kaybedebilirsiniz. Bu nedenle kaydetmek isterseniz ilk kaydedilen işlemini yaptıktan sonra iki dakikada bir otomatik olarak kaydolacak. Evet, devam edelim. Uygulamayı çalıştırmak istiyorum. Uygulamayı çalıştırmak için sağ üst köşedeki ön izleme simgesine basabilirsiniz. Mobil bir uygulama yaptığımız için uygulamamızın enine kısa, boyuna uzun olduğunu görmüşsünüzdür. Boş bir uygulama yaparken ekran düzenini tablet ya da mobil seçebilirsiniz. Kullanıcılardan oluşan bir liste görüyoruz. Herhangi bir kullanıcıyı seçin. Kullanıcıya ait detayları görebilirsiniz. Adı, soyadı, e-mail adresi, doğum tarihi gibi detay kayıtlarını görebilirsiniz. Kaydı silmek isterseniz yukarıdaki çöp kutusu simgesini kullanabilirsiniz. Eğer bir kaydı değiştirmek istiyorsanız kaydı düzenleyebilirsiniz. Mesela araba kaydını değiştirelim. Sevdiğiniz bir araba modeli yazabilirsiniz. Mesela gelin Audi A altı yazalım. Kaydı güncellemek isterseniz üstteki onay işaretini kullanabilirsiniz. Power Apps saniyeler içinde verilerle çalışarak işlemi gerçekleştiriyor. Kayıt eklemek isterseniz artı simgesini kullanabilirsiniz. Formu doldurup kayıt girişi yapabilirsiniz. Şimdi uygulamayı kapatalım ve uygulamayı düzenlemeye başlayalım. Ana ekrana dönelim. Galeriyi seçin. Power Apps'teki kontrol objelerinden biri galeriler. Listelenmiş verileri göstermek için galerileri kullanıyoruz. İsterseniz galerinin düzenini değiştirebilirsiniz. Galeriye tıkladığınızda objenin özellikleri aktifleşir. Sağ tarafta galerinin özelliklerini görüyorsunuz. Düzene gidin ve tıklayın. Düzeni değiştirmek isterseniz bunlardan birini seçebilirsiniz. Örneğin resim, başlık, alt başlık ve gövdeyi seçelim. Ardından resme tıklayalım. Resmin image özelliğini değiştirelim. Listedeki fotoğrafın gözükmesi için galerinin ilk özelliğini kullanalım. Galerinin satırına, yani galeri bir liste ise bu listenin satır elemanlarına this item ile erişebiliriz. Galerinin bir öğesindeki avatar sütununa erişmek istiyoruz. Bu yüzden this item nokta avatar yazın. Tebrikler, ilk özelliği öğrendiniz. Şimdi fotoğrafın daha güzel gözükmesi için size bir ipucu göstereceğim. Resme tıklayın. Özelliklerden kenar yarıçapına gidin ve doksan yazın, Enter'a basın. Harika. Böylece resmi yuvarlak bir çerçeve içine almış oldunuz. Şimdi alanları değiştirmeye başlayalım. Galeride hangi alanların görüneceğine karar verebilirsiniz. E-mail yazan alana tıklayın. E-mail yerine adı ve soyadı yapalım. Bunun için yine this item özelliğini kullanacağız. This item ile first name sütununu çağıralım. Excel'de olduğu gibi kayıtları birleştirebilirsiniz. Bunun için birleştir işaretini yapalım. Ardından boşluk bırakmak için tırnak içinde bir boşluk bırakın. Ve tekrar this item yazın ve bu sefer soyadını çağırın. Diğer alanları da değiştirelim. İkinci alana çalıştığı şirketi getirin. İkinci alanı seçin, this item nokta company yazın. Son olarak üçüncü alanı da okuduğu üniversite yapalım. Üçüncü alanı seçin ve this item nokta üniversite yazın. Evet, devam edelim ve kullanıcının yaşını da hesaplayalım.
Önce galeride bir alanı seçin. Ardından ekle menüsüne gidin ve genişletin. Ve bir etiket ekleyin. Tebrikler. Galeriye ilk objenizi eklediniz. Şimdi etiketi yerleştirin. Ardından etiket seçiliyken formül çubuğunda yazanları silin ve DateDiff fonksiyonunu çağırın. DateDiff'e bir başlangıç tarihi yazıyoruz. Başlangıç tarihi this item nokta birthdate olacak. Bitiş tarihi ise bugün olacak. İkisinin arasındaki farkı yıl cinsinden hesaplamasını istiyoruz. Bu yüzden year yazın. Ardından font boyutunu da on beş yapın. Bunu özellikler ekranından yazı tipi boyutundan yapabilirsiniz. Bu ekrandaki değişiklikleri tamamladık. Şimdi detay ekranına geçelim. Ekranı genişletebilirsiniz. Bu ekrandaki forma tıklayın. Form başka bir kontrol objesidir. Kayıt girişi yapmak isterseniz formları kullanabilirsiniz. Formdaki alanları düzenlemeye başlayalım. Forma tıklayın ve ardından özellikler penceresine gidin ve alanları düzenleye basın. Eklemek ya da çıkarmak istediğiniz alanları bu kısımdan değiştirebilirsiniz. Avatar alanını istemiyorum. Kaldıralım. Bunun için alanın üzerine gidin. Diğer eylemleri genişletin ve kaldır seçeneğine basın. Tebrikler. Bir alan nasıl kaldırılır öğrendiniz. Şimdi yeni alan ekleyelim. Yeni alan eklemek için alan ekle simgesine basın. İş tanımı, kullanıcı numarası ve üniversite bilgisini seçin. Ardından ekle düğmesine basın. Tebrikler. Forma yeni alan nasıl eklenir öğrendiniz. Şimdi kullanıcının fotoğrafını da ekleyelim. Bunun için detay ekranını seçin ve ekle menüsüne gidin. Ardından medyayı genişletin ve görüntüyü seçin. Görüntüyü sağ üst köşeye yerleştirelim. Görüntüye tıklayın. Formdaki seçilen öğeye ulaşmak için galerinin seçilen özelliğini kullanabilirsiniz. Galerinin adını yazın. Ardından seçilen öğeyi belirtin ve öğenin adını yazın. Sütun bilgisini çağırın. Şimdi ana ekranda olduğu gibi resme yuvarlak bir çerçeve içine alalım. Bunun için resme tıklayın ve kenar yarıçapını doksan yapın. Ardından doğum tarihine tıklayın. Bu kayıt kilitli olabilir. Alana tıklayın. Özelliklerden gelişmiş penceresine gidin ve kilidi aça basın. Şimdi doğum tarihinin biçimini değiştirebiliriz. Bu alan bir üst kartın default özelliğine atıfta bulunuyor. Bir üst kartı seçin, ardından text fonksiyonunu çağırın ve ifadeyi değiştirelim. Bu kısımda kısa bir tarih formatı seçebilirsiniz. Şimdi tekrar ana ekrana dönelim. Temayı değiştirmek isterseniz giriş menüsündeki temaları genişletin ve ardından beğendiğiniz bir temayı seçin. İsterseniz düzenleme yapmaya devam edebilirsiniz. Uygulamayı paylaşmak isterseniz uygulamayı yayınlamanız yeterlidir. Uygulamayı yayınlamak için dosyaya tıklayın ve kaydete basın. Ardından yayınlamak için paylaşa basabilirsiniz. Kısa bir sürede yüzde yüz çalışan bir uygulama oluşturduk. Power Apps gerçekten harika. Uygulamayı daha fazla keşfetmek isterseniz simgelere tıklayıp keşfedebilirsiniz. Örneğin ekrandaki yön simgesine tıklayın. Bu simge kaydın detayına gitmenizi sağlıyor. Bunu nasıl sağlamış merak ediyorsanız galeriyi seçin ve On Select özelliğine tıklayın. Ekran geçişlerini Navigate fonksiyonu ile yapıyoruz. Diğer simgelere basarak keşfetmeye ve öğrenmeye başlayabilirsiniz. Umarım bu video ile Power Apps'e bir başlangıç yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Power Apps'i nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Eğer kanalı ilk defa seyrediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.